İnsanın kendi hakikatine uyanışı tıpkı bir çiçeğin tohum açması gibidir. Nasıl ki çiçeğin tohumu toprağın altında nemlenir, genişler, beslenir, büyür ama aynı zamanda da sen dışarıdan baktığında herhangi bir hareketi de görmezsin. Ama içeride gizliden gizliye bir şeyler olur, bir büyüme gerçekleşir ama henüz bunun kıpırtılarını dışarıdan baktığında hissetmezsin. Bu süreçte tohum ne yapar? Genişlerken aslında toprağı deler, zamanla filizlenmeye başlar ve güneşin ışığını alarak daha da yükselmeye, yaşam enerjisiyle birlikte daha da büyümeye ve serpilmeye başlar. İşte insanın yolculuğu da aslında bu şekildedir. Bazen karanlıkta kaldığı zaman ilerleyemediğini, kendini geliştiremediğini, yol alamadığını hissedebilir. Ancak bu hareketsizlik aynı zamanda kişinin kendi içinde içten içe büyüdüğünü gösterir. Her ne kadar dışarıdan bakan bir gözle kendini ilerlemiyor olduğunu zannetsen de aslında içinde bir şeyler olgunlaşmaya başlar. Beslenmeye başlarsın. Duygularınla beslenirsin. Nasıl ki toprağın altında tohum nem ile besleniyor ve genişliyor ve toprağa delebilecek vaziyete geliyorsa, çünkü içinde bu kod vardır tohumun. Tohum toprağa delmek ve güneşe ulaşmak için yaratılmıştır ve bu kodlaması vardır. İşte insan da yolculuk içerisinde bu karanlık diye tabir edilen bu süreç içerisinde aslında kendi kodlarını hatırlamak durumundadır. Bu dünyaya neden geldiğini daha önceki aslında bölümlerde bunlara değinmiştik. Şimdi bunlara yeniden değinmek faydasız olacaktır. İnsan o kodu ortaya çıkartabilmek için, o D N A kodlarını açığa çıkarabilmek için sürece sabır göstermek zorundadır. Tıpkı tohumun toprak altında sabırla gelişmeye devam etmesi ama dışarıdan bakıldığında da sanki bir şey olmuyormuş gibi görünmesi gibi düşünebiliriz. Aslında görünmeyen bir şeyler olgunlaşma halindedir. Dışarıda, zihninde fırtınalar kopuyor, hareketlenmeler oluyor.
Bir şekilde sen kendi içinde kalbinin sessizliğine çekilerek olanları şahitlik gözünde seyretmektesin. Ama dışarıda hareketler devam ediyor. Sen kalbindeyken, kalbinin rehberliğindeyken zaten bir şey yapman gerekmez. Ama zihin orada da boş durmayıp bir şey olmalı, bir şey yapmalıyız, böyle olmaz demektedir. Oysa olgunlaşmak kendiliğinden akışla olan bir şeydir. Zihinle gelişecek bir şey değildir. Örneğin toprağın altına yine tohumu koydun. Sonra düşünüp de ya bu tohumu biraz daha büyütebilmek için biraz elimle kurcalayayım demezsin. Aksine o tohumu verimsiz hale getirirsin. Daha geç büyümesine sebep olursun. Tabii bu sabır dediğimiz bu bekleyiş süreci çaresiz bir şekilde oturup beklemek değildir. Burada sabır dediğimizde gerçek bir sabırdan bahsediyoruz. Sabır olan bir şeyi anında fark edip tepki göstermeden önce durup bekleyebilmektir. O yüzden sabır bize lazımdır ama sabır an içerisinde bize lazımdır. Sürekli sabredeceğim psikolojisinde olarak yaşanmaz. Sebat başka bir şey, sabır başka bir şey. Sabır anda gösterilecek bir şeyken sebat sürece sadık kalabilmektir. Ve bunun yolu da dayanıklı olabilmekten geçer. Sabretmek tohumun meyveye dönüşeceğine güvenmektir. Tıpkı senin de bir gün geldiğin yere döneceğine güvenmen gibi. Çünkü hatırlarsanız daha önceki paylaşımlarımızda kalbinden gelen bir çağrı var. Sen ona icabet ediyorsun. Senin bir yere gittiğin yok. Dışarıda arayıp bulabileceğin bir şey yok. Her şey senin içinden geldi zaten. Arayış yolculuğunu sen içeriden duydun da yola gitmek durumundayım dedin. O yüzden bir yere gitmiyorsun. Olduğun yerdesin, merkezindesin ve varacağın yer yine senin kendin. O yüzden bu bekleyiş süreci seni zorlayabilir. Çeşitli yaşamında bunu engeller şeklinde de deneyimleyebilirsin. Ama şunu gerçek manada güvenmende fayda var ki Bu tohum bir gün açtığında meyve verecek. Ama ne zaman ki zihnin fırtınaları, zihnin selleri, zihnin depremleri, zihnin çatlamaları, zihnin aşırı ısındırması, ışığı altına sahte, yapay olanlar ile tohuma zarar verirsen işte o zaman endişe duymalısın. O zaman acaba bu tohum meyveye dönüşecek mi kaygısına düşersin. İşte o yüzden bazı dostlarımız kendine, özüne güvenemiyor. Nasıl olabilir ki ben bilmediğim, görmediğim, deneyimlemediğim şeye nasıl güvenebilirim ki diyor. Halbuki bir an için dursa, kalbinin titreşimlerini hissetmeye başlasa, işte o zaman diyecek ki zaten o ses her zaman var. O ses her zaman zihnimde, bedenimde, yaşamda sürekli var. Ben duyamamışım dersin ve özüne o anlamda güvenmeye başlarsın. İşte insanın yolda sabırla ve sebat ederek, yani dayanıklılık göstererek ilerlemesinin hızlandırıcısı olan şey özgüvenli olabilmektir diyebiliriz. Yani özüne güvenmekle birlikte başlar. Bunlarla ilgili daha önce aslında paylaşmıştık. Dayanıklılığını, sabrını güvenle destekleyeceksin ve kararlılıkla ilerlemeye devam edeceksin. Çünkü bu yolda bu ikisi birbirinin ayrılmaz parçasıdır. Yani dayanıklılık derken de hani bir şeyleri taşımak zorunda olduğun anlamına gelmiyor. Yani dayanıklı olacağız, o zaman sürekli bir şey taşımalıyız. Bir yükün altına girmeliyiz. Öyle de değil. Sen yolun yükünü taşımayacaksın. Sen kendi hakikatine doğru ilerlediğin yolda kendi yolunun yolculuğundaki kendine ait olan duygu, düşünce, barkodlarını taşımaktasın ve bunları yeri geldiğinde bırakabilmek üzere taşıma dayanıklılığından bahsediyoruz. Yoksa sen hayatın yükünü taşıyamazsın. Egonun maskelerinden ayrışma sürecinde bazı acılar yaşayabilirsin. İşte dayanıklılık bunun için lazım.
Kendi acılarının üstesinden gelebilmek, onları anlayıp bırakabilmek için bir süre dayanıklılığa ihtiyacın var. Çünkü acılardan özgürleşmek bir kabuktan ayrılmış çiçeğin açıp serpilmesi gibi acı da seni genişletecektir. Acı tohumun dış kabuğu gibidir. Nemlendikçe içeride büyür, genişler ve zamanı geldiğinde dış kabuk dayanamaz ve çatlar. İşte tam bu anda gerçekleşen duruma acı diyoruz. İnsanın kendi yaşamında. Acı genişlemekle birlikte gelir ve tam da bu esnada sabır göstermen fayda sağlayacaktır. Ve ilerleyen süreçte de kendi yolculuğunda güçlendikçe dayanıklılığın artacaktır. Bu da bir sonraki levele geçerken sana fayda sağlayacaktır. Çünkü bu yolculukta bazen yalnızlık duygusunu hissedebilirsin. Gerçekten yalnız kalabilirsin. Reddedildiğini hissedebilirsin. Bunların hepsi acı verici şeylerdir. Ya da bir şeyleri kaybediyormuş gibi hissedebilirsin. Bu süreçte senin dayanıklı olman gerekir. Sabrettikçe, yani bir an durup olayı anlayıp idrak ettikçe ruhun büyümeye başlar. Ruhun genişlemeye başlar. Ruhunun kaslarını kuvvetlendirmeye başlarsın. Ve sen sabırla ilerlemeye devam ettikçe, hani demiştik ya, kapılar katman katmandır. Yolculukta eğer sen dayanıklı olarak ve sabrederek ve özgüvenli şekilde kapının önüne gelirsen, sabır bir anahtar işlevi görür. Ama bu anahtar aslında uzaktan bir kumanda gibidir. Çünkü kapıyı sen kendi elinle açmazsın. Sen yolda sabırla ilerledikçe kapı seni seyredecektir. Kapı seni tanıyacaktır. Kapı senin görüntünden, kapı seni fiziğinden, kapı seni duygu ve düşüncelerinden algılayacaktır ve diyecektir ki artık zamanı gelmiştir ve kapı kendiliğinden açılacaktır. O yüzden hatırlarsanız ilk başlarda dört beş ay önceki paylaşımlarımızda ne demiştik? Kapı içeriden açılır demiştik. İşte onun sırrı tam olarak burada.
Senin bir kapı açtığın yok. Senin halindir kapıyı açan. İşte buna uyanabilmek yolculuğun güzel idrak ve farkındalığıdır sevgili dost.